Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zula oynayacağız arkadaşlar. Zula Mobile. Arkadaşlar hemen şu Safranbolu şeyine gireceğim çünkü o çok güzel. Bomba falan var ama 12 12 kez arkadaşlar. Tur 12 toplam. Yani 6-6. Birisi o bombayı imha etmeye çalışıyor arkadaşlar. Alt tur. Diğer takımda yani işte takımlar arasında geçiyor. Diğer takım başka takımda bomba kuracak arkadaşlar. Bu eğer bomba patlarsa arkadaşlar şey olacak yani. Aha, ne oldu? Evet arkadaşlar, oyun başladığı zaman geleceğim. Evet arkadaşlar, başladı. İyi hile yok arkadaşlar. İyi hile yok. Bunlardan hiçbir hile olmaz. Hiç buradan tamam. Bizim takım ama iğrenç arkadaşlar biz. Bir tane kadın bulduk. Evet. Başlıyor. İyi hile yok arkadaşlar. Ben şu of bir öldük. Sikim. İlk takımda zaten. Of. Bombayla aldı beni. Abi alamıyor ya. Oo bak bununki güzelmiş ha. Evet arkadaşlar. Yeni şeyden olduğumuz adamlar güçlü ama ha. Oo bıçaklama çalışma sakın. Ya abi biz öldük.
Gladio kazandı.
Aa bombayı mı kuruyoruz biz? Ya savunuyoruz. Abi senin elinde niye bıçak var? Salak mısın ya?
B'ye girdiler.
Abi öldüm ya. İki kez bomba yedim zaten. Abi karşımızda tam ya. Uf, aferin. Bak bir kişi kaldı. Dikkat. Abi yeniliriz ki. Adam.
Bomba kuruldu.
Aha bak bomba da kuruldu.
Sağ ol. Selamun aleyküm.
Abi yani öldük ki.
Ya abi bombayı imha etse kazanacağız zaten. Bombayı asıl imha etmek lazım. Abi tamam aldın mı?
Gladio kazandı.
Ay, adamlar çok güçlüler ya. Bu adamlar çok güzel oynuyorlar. Bak bu sefer ben bunu oynayacağım. Bu çok güzel.
A'dalar.
Arkadaşlar solda bir yazı yazıyor. İnşallah anlamışsınızdır.
Selamun aleyküm.
Oha!
Bomba kuruldu.
A'ya gelmişler. Evet A'ya gelmişler. Bak arkadaşlar ben.
A'dalar. A.
Abi ikimiz kaldık ya. Senin bütün takım çok.
A'dalar. A'ya girdiler.
A'ya mı girdiler?
A.
Abi arkalayacağım bunları o zaman.
A'ya girdiler.
Abi hadi.
A.
Abi şunu öldüreyim tamam. Bizim takım iğrenç ki.
Gladio kazandı.
Of ya. Of. Aa birisi kalmış. Ha, birisi birisi sandım. İzliyor mu o bizi? Ya ne yapıyorsunuz abicim ya?
İntikam. Bombacı.
Bombacıyım lan ben. Dikkat edelim de ölmeyelim.
Hadi hadi hadi.
Hop. Dur koçum. Of ya. Oha. Adam çok güçlü ya.
Olumsuz.
Evet arkadaşlar.
Bomba kuruldu.
Ne yapıyorsun sen ya?
Selamun aleyküm.
Ay nereye kurdular? Ya buraya koy. B'ye gidin abicim.
B'deler. Yardıma ihtiyacım var. B'ye girdiler.
Selamun aleyküm.
Ya arkadaşlar zaten bir kişi kaldı. Öldük kesin. Arkadaşlar hani ben artık şey yapamıyorum. Benim böyle silahlarım olduğu için daha bir iki gün önce yükledim arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar, bombaya biz geçtiğimizde biz oradan katılırız, belli olmaz. Arkadaşlar bombacı olduğum için o yüzden ben herkese artık bomba fırlatacağım. Bir kez mi bomba fırlatabiliyoruz ya? Hop. Yok olmadı. Abi çekil.
Selamun aleyküm.
Bomba kuruldu.
Ya abi A'ya koydular. A bas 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 A'ya bas.
A'ya girdiler.
Hah, A noktasında. Lan. Bak arkalayacağım şimdi.
A'dalar.
Tek başınasın.
Allah seni
A'dalar.
Ya. Of ya. Adamlar çok güçlüler.
Gladio kazandı.
Abi geçiyor muyuz biz, değil mi? Yok. 6 olacak. Abi her türlü alırlar ha. Ben söyleyeyim. 6 olduklarında alamazlar da 7 olurlarsa alacaklar. Abi A noktasına gelecekler için ben o yüzden hemen soldan yardıracağım. Abi saklanma yeri falan var mı? Abi 100.000 kere sıkıyorum artık. Nasıl alamıyorum adamı ya?
İyi vurdun.
Bak bir kişi çıktı. Abi A'ya gitti.
Bomba kuruldu.
A'ya gitti.
A'ya girdiler. A'dalar. A'ya girdiler.
Ya arkadaşlar biz bu takım çok kötüydü. Adam sıkamıyor ki bile.
Gladio kazandı.
Selamun aleyküm.
Of bizde arkadaşlar bak şimdi yağdıracağım ben. Bak şimdi yağdıracağım.
B'deler.
Nasıl geldiler? Abi oraya bir bomba sana. Ya o bomba sanacakken nasıl vuruyorlar beni? Bu adamlar hile mi ya? Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey daha var. Burada bir haksızlık var.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar bu video zaten 15 dakika falan olacağı için fazla şey yapmayacağım.
Abi arkadaşlar bunlar zaten yeneceğimiz belliydi. Yenililer bunlar da.
Maçı kaybettin.
Şimdi arkadaşlar bir de şey bölümü oynuyor. Herkes çekme. Takım ölüm maçı oynayacağız arkadaşlar bir tane. Arkadaşlar Zulanın gelmesini daha istiyorsanız like atın, abone olun. Abone olun da arkadaşlar like atın arkadaşlar. Yorumlar yazın arkadaşlar, yorumlara yazın. Çekin derseniz çekin. Evet arkadaşlar bu sefer arkadaş oynayacağız. Evet arkadaşlar bir tane daha bölüm oynayacağız. Arkadaşlar gireceğiz arkadaşlar. 50 olan kazanıyor arkadaşlar. Ah. Arkamdan gelmişler.
Tam kafadan.
Abi arkamızda, arkamızda. Hemen sağda. Nerede bu adam?
Arkadaşlar daha mermi bitti.
İntikam.
Tamam. Ama ölebilirim yani. Arkadaşlar canım çok az, öleceğim yani. Of ya. Arkadaşlar bir de canım çok az. Ya sıkıyorum artık, daha ne kadar sıkacağım. Of ya. Çok bir yerden de bastırıyorlar. Vallahi vallahi sıkıyorum.
İntikam. İki kişi.
Soldan. Ama soldan niye beni öldürüyorlar ya? Ooo, bu çok attı lan bana. Arkadaşlar bunu attırdığımız adamlar bizi çok pis alıyor. Abi gel gel. Adamlar çok güçlü arkadaşlar. Şu anda yeniliyor. Arkadaşlar kafamı çıkarır çıkarmaz adamlar bizi yiyorlar ya.
Tam kafadan. İntikam.
Adam çok güzel oluyor ya. Onu alırsak. Ya bu niye bana sıkıyor hep ya? Canı 3 kaldı, çok az çok az. Abi. Ya nereden sıkıyor? Abi iyi değil. Arkamda. Arkamda. Abi çok. Uf ya. Uf, canı çok az kalmıştı. Alıyordum.
Kelle avcısı.
Of ya, çok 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 yakından vuruyor. Adamın canı çok az ya zaten.
Katil avcısı.
Lider katil.
Lider katili.
Ay ya adamın uf adam çok. Arkadaşlar ben da yüksek kaçırıyorum ya.
Tam kafadan. Lider katili.
Hadi onu da alayım. Uf ya. Adamlar çok güçlüler. Of biz 27'yiz, adamlar 46. Biz öleceğiz ki. Kilimi çalıyorlar bir de ya. Uf 50 olmak üzereler. Vallahi biz bir 30 yapalım ya. 30 yapalım ya. Daha güzel. 30 yapmak istiyorum.
Kelle avcısı.
Ya 30 yaptık. 50-30 çok güzel, tamam. Yenildik ama. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.